OSMEK'le Hobi Saati'ne hoş geldiniz. Boyama çok hoşumuza gitti. Bu tarz konular çok hoşumuza gitti. Karacabey'den Nilüfer Hanım'ı yine çağırdık, sağ olsunlar. Geldiler, kırmadılar bizi. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk hocam.
Bugün ne yapacağız? Anlatın.
Bugün size değişik bir eskilere götüreceğim. Birazcık nostalji yapalım dedim. Kuzine buhudanlık. Yani kuzine şeklinde eskiden sobaların önüne maşınga diye geçiyordu.
Buğdanlık. Evet.
Maşıngalar olurdu köylerde.
Çocukluğumuz onlarla geçti.
Evet, üstüne ekmek koyardık, kızartır yerdik.
Evet. Suyumuzu üstünde ısıtırdık.
<laughs> Ay.
Fırına da iki patates atardık. <laughs> Yani çok güzel günlerdi o günler.
Biz de onu birazcık gerilere gidelim, nostalji yaşatalım diye kuzine buğdanlıklarımızı boyayalım dedik bu sefer.
Çok iyi yaptınız.
Bunda bu sefer değişiklik olarak buraya suyu koyuyoruz.
Evet.
Esansı damlatıyoruz. Alta da küçük mumlardan yaktığımız zaman o alttan ısınan havayla buradaki güzel bir esans yayılıyor ortaya. Yani çeşit çeşit atıyorum okaliptus damlatabilirsiniz, nane özü, papatya özü gibi damlattığınız zaman veya hiçbir şey yapmıyorsanız sadece görüntü olarak bile, evet, bu şekilde 3 parçadan oluşuyor zaten.
Evet, evet. Görüntü olarak da güzel. Evet, görüntü olarak da güzel.
Çömlek tencere, çaydanlık ve bu da eskilere götürecek güğümümüz.
Çok hoş olmuş.
Evet, bu şekilde dedik, bu sefer de bunu çalışalım sizle beraber.
Bir de kabak.
Evet, bir de kabak lokumluk çalışacağız.
Evet.
Yani küçük kahvelerin yanına arkadaşlarımıza, dostlarımıza veya kendimize görsel için 2 tane lokum alıyor. Küçük kabak lokumcuklarımız var. Onları istediğimiz renkte boyayacağız.
Boyalarımız şey değil mi? Gıda koyacağımız için.
Vernik çok önemli burada.
Yani ona dikkat ediyoruz.
Gıda koyacağımız için tabii ki verniğimiz kaliteli bir vernik.
Tamam.
Su bazlı sır vernik olması gerekiyor.
Evet, yani onu belirtelim.
Mutlaka onu ve 2 kat vernik atılması gerekiyor gıda ürünlerinde.
Şimdi o zaman o kuzinenin kalıbını daha önce dökmüş Nilüfer Hanım. Şimdi dökümünü de gösterecek.
Bir de dökümünü ekranda göstereyim.
Evet, kalıbını göster.
Bu bizim kuzinemizin kalıbı, ana hattı. Bir sürü parçadan oluşuyor.
Evet.
Üst ızgaramız, tenceremiz, çaydanlığı, kapak ve ayakları.
Parçaları çok.
Çok parçalı.
Onları boyayıp birleştireceğiz şimdi.
<laughs> Evet, bunları boyayıp hepsini birleştireceğiz.
Şimdi bunun dökümünü Nilüfer Hanım gösterecek.
Bir tanesini döküm olarak ben size ayarlayacağım.
Ben de boyamaya başlayayım.
Taş tozumuzu gene karıştırma kabımıza aldık. Belli bir miktar. 3'te 1 oranında suyumuzu katıyoruz. Boza kıvamında karıştırıyoruz bunu.
Biraz objemiz büyük olduğu için kullandığımız taş tozumuz da tabii ki fazla oluyor ve karıştırmakta biraz zorlanabiliriz.
Yine boza kıvamı olacak.
Evet, boza kolonyamızı
Yine kolonyamızı damlattık. Malzemeler geçen bölümdeki aynı malzemelerimiz.
aynı tekrarlıyoruz tabii ki de.
Taş tozumuz, karıştırma kabımız, kolonyamız, boya, fırça, vernik.
Kolonyamız,
Yine aynı şekil, aynı malzemelerimiz. Kalıplarımız farklı.
kalıpları değiştirdik bu sefer. Biraz nostalji yapalım dedik. Bu dönemde en çok özlediğimiz şeyler köy havası. Kalıbımızın içine gene kolonyamızı sıkıyoruz ki herhangi bir hava kabarcığı oluşmasın. Hatta elimizde kolonyamızı
Kolonya ne, nasıl? Yani limon kolonyası sanmasın.
normal bildiğimiz limon kolonyası, bildiğimiz kolonya.
Limon kolonyası. Heh.
Sadece ben onu fıs fıslı olsun diye herhangi bir şişeye koydum.
Tamam, onu belirtelim.
Tabii ki elimizde yaydıralım çünkü bu birazcık detayları olan bir kalıbımız.
Benim de rengim nasıl güzel oldu.
Evet, gayet evet, gayet güzel oldu.
Sedef pembesi.
Şimdi tekrar yavaş yavaş döküyoruz ki hafif vurdurmamız gerekiyor bunda. Hava kabarcığı hiçbir şekilde kalmasın. Objemiz düzgün çıksın diye. Evet. 15 dakikada gene ürünümüz hazır hale gelecek. Büyük objelerde boya yapılmamız için mutlaka bir gün dökümü dinlendirmemiz gerekiyor.
Mesela ne kadar, yarım kilo taş tozu gidiyor mu?
1 kilo.
Bir kilo gider mi bu kuzineye?
1 kilodan fazla bütün aparatlarıyla beraber 1 kilodan fazla taş tozumuz gidiyor.
Evet, parçaları çok.
Şimdi biz bıraktık onu. O kendisi biraz hava kabarcığı oluşsun istemediğimiz için üstüne de fıs fıs kolonyamızı sıkarız. Sıktık. Evet, bunu bekletiyoruz. 10-15 dakika geçen bölümdeki gibi gene o sürelerde kurur. Evet, siz başladınız. Ben de hemen size yetişeyim.
Parçalar çok. Anca boyası.
Evet, <laughs> parçalarımız bu sefer çok.
<laughs>
Siz o rengi seçtiniz. Ben de üst ızgarasını o zaman gri şekilde boyuyorum.
Gri olsun.
Tamamdır.
Her şeyin kalıbı var herhalde, değil mi?
Tabii ki. Yani burada görünen
Bazen geziyorum ben de internette bakıyorum. Ama bayağı bir fiyatlı bu kalıplar.
Evet, özellikle artık biraz dolar bazında olduğu için
Fiyat olarak. Yani silikon kalıbı evde de yapılabiliyor.
silikon kalıp evde yapılabiliyor ama hocam şöyle bir şey var. Büyük objelerde yapma olasılığı birazcık sıkıntı oluyor. Vakumlamak istiyor. Yani onlar da o nedenle biraz böyle büyük kalıpçılardan almak, büyük objeleri özellikle daha mantıklı. Ama küçük objelerde,
Büyük büyük objeler zor olur zaten de onu
küçük objeleri evet evde silikon kalıp kendimiz yapabiliyoruz. Bazen ben bile kendim çıkartabiliyorum. Ben üst ızgarasını bitirdim. Evet, siz lokumluklara geçin o zaman Selma öğretmenim. Ben de bunları tamamlayayım.
şurada
Bir tane örneğimiz var.
örneğimiz var. Kırılmadı. Hadi bakalım. Şöyle içini dışını boyayacağız. Mavi. Canlı renkler güzel oluyor bunlara. Canlı renk yapalım.
Çok şık oluyor. Canlı renkler çok şık duruyor. Görüntü olarak da kendini gösteriyor.
Tamam. Şurada başka fırça var mı?
Var.
Alayım da. Şöyle temiz bir fırça alayım.
Burada da var. Bu da temiz.
Bakalım ne renklerimiz var.
Şöyle,
Şu renk yapayım.
evet, rengarenk yapabilirsiniz oradan.
Çocuklarınız ne yapıyor? Böyle şeylere ilgileri var mı?
Kız biraz daha ilgili. O da gördükçe boyamak istiyor. Oğlan da oturuyor. Ona da ben kitapları boyatıyorum. Bu geçen bölümde yaptığımız gece lambalarının kitaplarını.
Hmm.
Ben de boyayayım diyor.
Herkesin eli değdi yani ailede.
Evet, herkesin eli değiyor.
Ha? Ha.
İş bölümü. Ortaklaşa yapıyoruz her şeyi.
Zevkli uğraşlar ama ya yapılsın yani. Telefon ellerinde duracaklarına devamlı.
Tabii ki ya bir de bu karantina döneminde çocuklar birazcık fazla internete,
Yani biraz yeme alışkanlığı da fazla oldu çocuklarda bu ara.
onu hiç sormayın. Kimse kimseyi tanıyamayacak vaziyette geleceğiz artık.
<laughs>
Karantinalar, bu yasaklar bitince.
Şey, diyetisyenlere çok iş düşecek.
Evet, en geçerli meslek diyetisyenler olacak bu durumda.
Evet, lokumluğun kapağını boyuyorum şu anda. Her şeylerini Nilüfer Hanım hazırlamış, kurutmuş, dondurmuş, gelmiş.
Sepetimi hepsini koydum <laughs> ve geldim.
<laughs> Eşi getirmiş buraya sağ olsun. Eşiyle beraber gelmişler.
Evet, sağ olsun.
Böyle çok güzel programımız her yerden izlenmiş olmasını duymak bizi mutlu etti.
Ya sonuçta bir şeyler öğrenilebileceği bir program insanların. Ben de bunu yapabilir miyim? Acaba bunu yapsam nasıl olur? Veya bu nasıl yapılır diye insanların rahatlıkla takip edebileceği bir program. Şimdi ben iç kısmını da kahverengiye boyadım. Şu şekilde. Bu da bayağı donmuş ama büyük bir kalıp olduğu için biraz daha bekleyelim.
Beklesin o bence de.
Evet. İç kısmını kahverengiye boyadık. Üst ızgara kısmını da ben zaten gümüşe boyamıştım. Şimdi bunun ızgara kısmıyla alt kısmını sabitliyoruz. Gene her zaman dediğim gibi kuvvetli yapıştırıcı kullanıyoruz. Yanında soğutucu bulunan yapıştırıcı. Hiç fark etmez ne oldu. Sadece yanında soğutucusu olsa bizim için yeterli oluyor. Şimdi şu şekilde orantılıyorsunuz. Tabii ki daha sonra ben onun yanlarındaki rutuşların hepsini geçeceğim. Şu an programımızın belli bir zamanı olduğu için sizler de görün diye biraz hızlı hareket ediyoruz.
Ben boyadım bunu. Şimdi başka renge geçeyim.
Tamam. Alt üst ızgarayı yaptıktan sonra ben alt ayaklarını takıyorum. Ayakta durması için. Onları da buraya boyayıp koymuştuk.
Yeşil yapalım. Mavi var. Yanına da yeşil yapalım. Lokumlumun biri de yeşil oldu. İşte açıcı renkler yapıyoruz yalnız. Bol bol lokum, lokum yiyeceğiz.
Değil mi? İftardan sonra kahve.
Kahvelerin yanında.
Ondan sonra içine de lokumumuzu koyarız. Afiyetle. Evet, ben tenceremizi ve çaydanlığımızın kenarlarını da altın olarak geçtim.
İçinde boyayalım.
Şu şekilde.
Dediğim gibi Nilüfer Hanım Karacabey'den yakından izleyicimiz. Her programı seyrediyor, ilgiyle seyrediyor. Bize geri dönüş yaptı. Hocam ben böyle ürünler yapıyorum, katılabilir miyim? Biz de zevkle dedik. Sağ olsun.
Sağ ol.
Şimdi beraber, sizlerle beraberiz.
Aynen.
Gerçekten yaptığı ürünler güzel, hoşumuza gitti. Sizlerle paylaşmak istedik.
Ben de beni kırmadığınız için teşekkür ediyorum sizlere.
Biz teşekkür ederiz. Geldiniz, katıldınız. Her zaman için böyle yetenekli, böyle başarılı insanların yanında oluyoruz devamlı.
Çok teşekkür ederim.
Programın başında kalıbı hazırladık. Taş tozunu Nilüfer Hanım döktü. Şu anda donmuş vaziyette ama daha çıkarmayalım bence. Çıkaralım mı?
Sıcak mı?
Sıcak.
Sıcaksa çıkartabiliriz bence. Evet.
Şöyle bir
İç kısmından da bir parçası olacak dışarı doğru çıkan.
yanları esnete esnete çıkaralım ki
Zarar görmesin.
zarar görmesin. Evet. Şöyle donmuş.
Bu donmuştur, evet. Şuradaki kısmını, şu iç kısmında bunun şeyi var.
Hı, tamam.
Evet, onu kurtarmışsınız. Şimdi rahatlıkla çıkartabilirsiniz.
Şey elimden düşmesin diye acele etmiyorum. Ağır ya. Heh, kırmayalım. Evet. Şöyle donmuş hali. Kalıbımız şöyle. Taş tozuyla yaptık bunu. Şunu şöyle koyayım. Evet. Bitmek üzere galiba sizin de.
Son. Evet, son güğümü eski nostalji havası katalım. Griye döndürelim biraz.
Eskitme yapıyorsunuz şu anda.
Aynen, evet.
<laughs> Eskitme yapıyorsunuz.
<laughs>
Şimdi azıcık kahverengiden alayım mı ben? Ama saplarını da yapayım, bunlar da bitsin.
Vereyim. Buyurun. Evet. Benim işlemim bitti. Tam boyaları çekmesi lazım. Boyaları çektikten sonra da 2 kat vernik atmamız gerekiyor ki koruyuculuğu olsun ürünümüzün. Yardım ister misiniz Selma öğretmenim?
Yok, bitirdim, ben de bitirdim.
Bitti mi? Tamamdır.
Bitirdim. Yalnız bir kat daha geçilse daha hoş olur. Sonra vernik olacak değil mi?
En son, evet, programdan sonra o bölüme biraz boyanın kendini toplaması lazım. Beklememiz gerekiyor. Son hali de zaten bu şekilde parlak olacak. Yani altı, üstü, içi her yeri boyanıyor. 2 kat vernik atıyoruz. Bu şekilde daha parlak. Yani bu vernikli hali, bu da bunun verniksiz hali. Biraz boyayı bekletmemiz gerekiyor.
Yine güzel bir program çıkardık. Böyle değişik konular olunca ben çok mutlu oluyorum. Değişik konuklar, değişik konular. Yaptığınız ürünler de hoş. Yani çok hoşuma gitti.
Teşekkür ederim.
Evet.
25. bölüm.
Evet, hayırlı olsun hocam.
Şöyle gelin isterseniz siz de alsın. Programımızın 25. bölümü arkadaşlarımızla hep beraber bize sürpriz yapmışlar.
Daha nice 25 yıl bölümlerimiz olsun.
İnşallah, inşallah <laughs> belediye başkanımız Mustafa Dündar'a, başkan yardımcımız Cem Kürşat Bey'e, Kültür Müdürümüz Gülşah Cebeli'ye, Sosyal Destek Hizmetleri Müdürümüz Sayın Sevcan Yaman'a desteklerinden dolayı çok teşekkür ederiz. Sizlere bir şeyler öğretmeye, bir şeyler göstermeye çalıştık. Başarılı olmuşuzdur inşallah. Hoşça kalın.